Merhaba, benim adım Hakan Girginer. IDEA Universal Derneği'nin proje geliştirme direktörüyüm. IDEA Universal Derneği, Türkiye'de Hayri Dağlı tarafından kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. Ve bugüne kadar gerçekten çok büyük projelere imza atmış bir sivil toplum kuruluşudur. Ben sizlerle bugün bir takım rakamları paylaşmak isterdim. Ama gerçekten bu rakamları e, an be an paylaşmak çok kolay değil. Çünkü biz bugüne kadar dört yüz yirmi beş farklı su projesi yaptık. Ama şu anda ben daha bunu size anlatırken bu rakam yükseliyor. Yarın bu rakam dört yüz kırk olacak, dört yüz elli beş olacak. Ee, bütün gücümüzle özellikle Afrika'dan başlayarak dünyanın şanssız ya da dezavantajlı diye nitelendirdiğimiz bu coğrafyalarındaki açlık, aşırı yoksulluk ve susuzlukla pençeleşen insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Dünyada su sıkıntısı, açlık ve yoksulluk daha çok kırsal bölgelerde var. Kırsal bölgeler küçük küçük köylerden oluşan çok dağınık toplumlar. Bu dağınık toplumlarda biz köy köy ilerlemek durumundayız. Biz şu ana kadar yüz iki akıllı köy projesi bitirdik. Ama belki bir hafta sonra bu rakam yüz yedi olacak. İki hafta sonra bu rakam yüz yirmi iki olacak. Sürekli bir atılım içinde olduğumuz için rakamlarımız maalesef sabit değil. Ama biz sizden gelen bağışları hiç bozmadan, hiçbir şekilde bu, bu bağışları heba etmeden kaynağına götürüp çok şeffaf ve çok hesap verebilir bir şekilde o köylerde o insanlar için kullanıyoruz. Şu ana, şu anda biz altı farklı ülkede faaliyet gösteriyoruz. Bu rakam da değişecek. Çok yakında yedi olacak, sekiz farklı ülkede faaliyet göstermeye başlayacağız. Ee, bizim en büyük avantajımız yenilikçi düşünmemiz. İnovasyon, yenilikçilik demek. Biz daha önce kimsenin düşünmediği, belki de cesaret edemediği yöntemleri hayata geçirerek, bütün enerjimizi ortaya koyarak çok yenilikçi yöntemleri, çok pratik yöntemleri, sahada karşılaştığımız sorunları çözmek için ortaya çıkardığımız çözümleri hızlı bir şekilde hayata geçirebilme esnekliğine sahibiz. En büyük avantajımız bu. Ama aslında en büyük avantajımız sizlersiniz. Çünkü sizler olmazsanız bizler de yokuz. Hep birlikte çok uzun bir yolculuğa çıkmış durumdayız. Biz burada dil, din, ırk, yaş, cinsiyet hiçbir şey ayırmıyoruz. ayırmıyoruz. Bizim merceğimizde sadece insan var. Herkese eşit mesafede ama herkesi kucaklayarak ve bunu çok samimi söylüyorum çünkü gittiğimiz köylerde bazen kucaklaşmaktan yoruluyoruz ama dünyanın en güzel yorgunluğu bu. Herkesi kucaklayarak İnsanlara insanca yaşayabilme imkanını götürmeye çalışıyoruz. Bunu sizlerle yapıyoruz. Çok güzel ve gerçekten bu işe gönül vermiş bir bağışçı kitlemiz var. Siz de bu bağışçı kitlemize katılırsanız biz daha güçlü oluyoruz. Hep birlikte çok daha güçlü bir şekilde bu cesaretimizi, bu yenilikçiliğimizi ve bu çözüm bulma inadımızı ortaya koyarak Afrika'da, Asya'da, Güney Amerika'da açlıkla savaşan, yoksullukla savaşan, yarın ne yaparım diyebilecek dahi e, enerjisi kalmamış insanlara çare götürmek, çözüm götürmek ve, ve yarınlarını garantiye alabilmek için bir yolculuğa çıktık biz. Bu yolculuğu birlikte tamamlayalım.